Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda ilk kez karşılaşacağınız Tunus tekniğiyle lif nasıl örülür onu göreceğiz arkadaşlar. Şu an hiçbir kanalda bu lifin ve bu tekniğin anlatımı yok. Burada sizinle beraber bunu çalışacağız arkadaşlar. İplerimiz lif ipi. Hepinizin evinde mutlaka vardır bu iplerden. Bu model kalan iplerinizi değerlendirmek açısından gayet güzel bir model arkadaşlar. Ve iplerimi de ben Instagram'da ahenk5858 sayfasından temin ediyorum. Eğer DM'den iletişime geçerseniz siz de bu güzel iplere sahip olursunuz. Şişimiz bu şekilde orta boyda gagalı 3 numaralı bir şiş. Dilerseniz bunun uzunları da var, misinaları da var ve kısaları da var. Benim için bu şiş boyu yeterli oldu. Çünkü sıkıştırarak örgümü örebildim. Bakın lifim bayağı şişten büyük olmasına rağmen. Aynı zamanda takılacağımız noktalar olabilir dedi. Bir tane de tığ bulunduracağım yanımda ama çok da ihtiyacımız olmayabilir. Bir de makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, zincirimizi çekerek başlayalım. Zincirimizi mümkün olduğunca gevşek çekelim ki alttaki zincirimiz kasmasın arkadaşlar. Çok gevşek zincir çekiyoruz. Bakın şöyle bayağı gevşek. Şimdi ben kısa bir zincir çekeceğim ki size ufak bir anlatım yapacağım. Daha sonra size lifin üzerinde anlatmaya geçeceğim. Şimdi dilediğiniz uzunlukta zincirimizi çekelim. İster uzun örebilirsiniz, ister kare, isterseniz dikdörtgen şeklinde de örebilirsiniz. Zincirimizi çektikten sonra beraber lifimizi örmeye başlayalım. Şimdi benim için bu kadar zincir yeterli size anlatmak için gayet gevşek çektim. Bakın arkadaşlar. Şimdi zincirimizin arka tarafında bakın şurada dişler var. Onlardan batarak klasik Tunus örgü ilmeklerimizi çıkaracağız. Şimdi arka taraftan her birine birer tane batarak bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Sıranın sonuna kadar her birine birer tane atlamayalım. Devam edelim ve sonuncuyu da çıkarıyorum arkadaşlar ve bu şekilde ilmeklerimi ben şişime çıkarmış oldum. Her bir zincire arka tarafındaki dişine batarak bakın şu şekilde altta da sanki iki şişle bir örgü örmüş gibi kenar oluştu. Mümkün olduğunca buradaki zinciri yine tekrarlıyorum, gevşek çekin ki lifimizin şu alt kısmı kasmasın arkadaşlar. Şimdi klasik Tunus örgümüzü örüyoruz. İlk ilmeği tek ördükten sonra şimdi 2 2 sıranın sonuna kadar örüyorum. Bir sıra klasik tunus örgümüzü ördük. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim ve doladım. Şimdi şu aralara girerek, tunusların aralarına girerek, şunları alarak değil, bakın iki tunusun arasına, örgünün arasına girerek fıstıklarımızı oluşturmaya başlayacağız. Doladım. Bir değil ikincinin içine girerek 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere battım, çıktım ve bir fıstık oluşturacağım. Buradaki fıstığın batması çıkması tamamen sizin tasarrufunuza kalmış. 4 olur, 6 olur, 7 olur, 10 olur. Tamamen burayı siz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Dolgun seven olabilir liflerini, zayıf seven olabilir. O yüzden burayı siz ayarlıyorsunuz. Şimdi hemen şu ipimi tutuyorum. İpimden aldım gagalı. Bakın şurada bir tane dolamıştık. Onu bırakarak fıstığımın içinden geçirdim. Tuttuğum ipe batarak kaydırma yapıyorum. Birincisi bitti. Doladım. Bir değil ikincisine atladım. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kere battım, çıktım. İpimi tutuyorum. İlk doladığım bakın burada kaldı. Onu bırakarak ipimi fıstığımın içinden geçirdim. Tuttuğum ipimin bu şekilde aldım. Biliyorsunuz lif örenler bilirler. Bunu mutlaka tutarlar ve kaydırdım. İkinci fıstığımı da oluşturmuş oldum. Tekrar doladım. Bir değil ikinciye batıyorum. Çıkıyorum 5 kere. 2, 3, 4 ve 5. Bakın bir fıstık oluşturuyoruz tekrar. Tuttum ipimi burada. Şu ipime. İpimi çekiyorum bakın. Şu şekilde. İlk doladığımı almıyorum. Buradan batıp ilmeğimi geçiriyorum ve kaydırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar bakın fıstıklarımızı oluşturmaya devam ediyoruz. Tekrar doladım. Bir değil ikinciye battım. 1, battım, çıktım, 2, 3, 4 ve 5. 5 kere battım, çıktım. İpimi tuttum. Bu şekilde ve kaydırmayla Bir fıstık daha oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar bakın, bir dolama bir fıstık, bir dolama bir fıstık şeklinde buraya zincirimizi bitireceğiz ve sizinle şu noktada tekrar buluşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın fıstıklarımı ben bütün zincirin üzerine yerleştirdim. Son işlemimiz kaldı. Burada bir tane tunus ilmeğimiz kaldı. Şimdi tığımızı iki kere doluyoruz. Buraya bir trabzan yapacağız. Çünkü biz burada hatırlarsanız 3 zincirle başladık. Aynısını burada yapmak zorundayız. Şimdi iki kere doladım tığımı. Hemen ilk ilmeğimizi kapatmıştık hatırlarsınız. O noktaya batarak ilmeğimi çıkarttım. Burada 4 tane ilmeğim var. 2 2 yukarı çıkıyorum. 1 2. Son 2'yi de arkadaşlar şu şekilde kapatacağız. Bakın şu 1 2 3 tane doladığımla beraber üçünü çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3. Üçünü çektim. Bir zincir çektim. Üçünü çekiyorum. Şurası çıktı. Evet. 3 tanesini çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın. Bir zincirden sonraki ilk ilmek fıstığın tepesi ve doladığım ipim. 3 tane ilmeğim var. Üçünü çekiyorum. Bir zincir. Üçünü çekiyorum. Bir zincir. 3 ilmeği çektikten sonra zincir yapıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayalım. Üçünü çektim. Bir zincir. Üçünü çektim. Burada 2 ilmeğim kaldı. Burayı da zincirle kapatıyorum. Tek böyle ikisini beraber kapatıp ve ilk sıramı örmüş oluyorum. Burada ipimizi koparıyoruz ki bir üst sırayı örelim diye. Şimdi ben size örmüş olduğum parçadan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen ben karışık gitmek istemedim. Önce işte sarı, pembe, mint, pembe, sarı şeklinde gittim. Şimdi tekrar buraya da sarı, mint, pembe, sarı gittim. Şimdi tekrar pembe gideceğim arkadaşlar. Hemen ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sıraya başlamadan önce şurayı izah etmek istiyorum size. Biz her sırada lifi örerken fıstıkları alt sıradaki iki fıstığın ortasını örüyoruz. Haliyle kenar fıstıklarımız ileri geri olmak zorunda. Bakın buraya yapmamışım, buraya yapmışım, buraya yapmamışım, buraya yapmamışım. Şimdi buraya yapacağız. Başlarken de aynı şekilde bakın ileri geri şeklinde. Şimdi bitirdiğimiz noktadan ipimizi takarak yine başlayacağız arkadaşlar. Burada bittiğini düşünürsek hemen şu noktaya ipimizi sabitliyoruz. 3 zincir çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Eliniz sıkıysa 4 çekin. Şimdi 3 zincirimi çektim. Bu tığımı bıraktım. Gagalı şişimi aldım. Doladım yine bakın. Bu noktaya değil. Zaten biz o noktaya bir alt sırada yapmışız. Bir sonrakine bakın şurada doladığımız fıstığı yapmadan önce doladığımız ipi de alta alarak fıstığımızı örmeye başlıyoruz. Bu arada diğer iplerimi de yedireceğim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli fıstığımı, yani ipimi battım, çıktım, yaptım. İpimi tutuyorum. İlk doladığımı bırakıyorum. Bakın bıraktım burada. Ve tuttuğum ipten ipimi geçirerek kaydırma yapıyorum. Tekrar doladım. Alt sıradaki doladığım, bakın şunu da alta alarak şimdi fıstığımı oluşturuyorum tekrar. 2, 3, 4 ve 5. İpimi tuttum. İlki doladığımı bıraktım. Bakın burada bıraktım. Ve kaydırmayla fıstığımı oluşturdum. Tekrar doladım. Alt sıradaki iki fıstığın ortasından bir üst sırada fıstıklarımızı örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Bir fıstık daha oluşturuyorum. Ve üçüncü fıstığımı da oluşturmuş oldum. Devam edelim. İplerimi de yedirdiğim için bu başlangıç biraz zorluyor. Onun dışında kolay bir lif yapımı arkadaşlar. Bilmeyenlerin bile rahatlıkla örebileceği bir model. Şimdi buradayız. Herhalde şurayı almadım. Ben hata yaptım. Bir saniye. Şurayı alacağız. 2, 3, 4 ve 5. 5 kere battım çıktım. Ve geçirdim ipimi fıstığımın içinden. Tuttuğum ipi içinden de kaydırdım ve kaydırmayla bu sırayı da bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Kaydırdım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yine fıstıklarımızı sıranın sonuna kadar oluşturacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gayet örmesi kolay. Bir kere daha yapalım beraber. Doladım. Bakın şu doladığımızda altı alarak alt sıradaki hemen fıstıklarımı yine batıp çıkacağım. 4 ve 5. Tuttum. Kaydırdım. Kaydırdım arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Tekrar sıranın sonunda sizinle buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde lifimiz şişimize birikti fıstıklarımız. Son fıstığı beraber yapalım. Evet, şimdi hemen yine doladık. Bakın buraya yapmak zorundayız. Çünkü bir tanesi geride ve buraya bir tane yapacağız. Hemen bakın şuraya 1, 2, 3, 4 ve 5 kere battım, çıktım. İpimi tuttum. Geçirdim ve kaydırmayla bitirdim arkadaşlar. Evet, bakın. Şimdi 1, 2 kere doladım. Trabzanın ikincisine, yani ikinci çektiğimize batarak 4 tane burada bakın ilmeğimiz var. Önce ilkisini çektim. Daha sonra ikisini çektikten sonra arkadaşlar şimdi yine hatırlarsanız Mint'te ilk sırayı yaparken yaptığımız gibi bakın 3 tane ilmeği çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 ilmeği çekiyorum. Bir zincir. 3 ilmek, bir zincir, 3 ilmek, bir zincir. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Çok zevkli öreceğinize inanıyorum. Çünkü çok kolay. Bu teknikli desenler de verebilirsiniz. Çeşitli baklava deseni, çiçek deseni. Tamamen hayal dünyanıza kalmış bir durum. Ben size en kolay haliyle Tunus tekniğiyle lif nasıl örülür onu gösteriyorum şu anda. Evet. 3 tane ilmeği çektikten sonra mutlaka bir zincir çekin ki lifimiz yukarı doğru kasma yapmasın. Alt tarafı geniş, üst tarafı dar olmasın arkadaşlar.
Evet. 3 tane ilmeğimi çekiyorum. Bir zincir. 3 ilmeğimi çektim. Bir zincir. Bu şekilde bakın şişimizi boşaltmak üzereyiz. Devam edelim. 3 ilmeği çektim. Bir zincir, 3 ilmeği çektim ve bir zincir şeklinde bakın bitmek üzere. Evet. Son 2 tane kaldı. Onu da zincirle kapattım ve ipimi burada artık kesiyorum. Evet arkadaşlar, size en kolay haliyle bir kenar oyası anlatayım ve videomu bitireyim arkadaşlar. İpimizi evvela 2 kat yaptık ki kenarına dolgun bir oya oluşsun. Hemen bir zincir çekerek başlıyorum. İki fıstığın arasına bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim ve sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki fıstığın arasına batıyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3 zincir çektim. Sık iğnenin tepesine batıp bir sık iğne ile kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Ve diğer iki fıstığın arasına yine sık iğne ile atladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar battığım sık iğnenin tepesine battım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir, iki fıstığın arasına battım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Sık iğnenin tepesine battım ve bu şekilde lifimin kenar oyasında ördüm arkadaşlar. Dilerseniz bildiğiniz her oyayı da bu life uygulayabilirsiniz. Yeni öğrenenler ve yeni öğrenenler için gayet kolay bir kenar oyası da çalışmış oldum. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni bir tasarımda, yeni bir örgü modelinde veya üründe görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.